Değerli basın mensupları, Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu insidans haritasına göre elimizde son haftalarda vaka oranlarında bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Önceki haftalarda sırasıyla 217, 301, 325, 351 olarak açıklanan vaka oranlarımız malumlarınız en son 436,31 olarak Sağlık Bakanlığımız tarafından ilan edildi. Bu rakamlara göre ilimiz Türkiye sıralamasında vaka oranlarının yüksekliği açısından 8. sırada. Bu yükseliş trendinin bir müddet daha devam edeceğini tahmin ediyoruz. Ben özellikle saygıdeğer Çorumlulardan şunu istirham ediyorum. Lütfen kurallarda herhangi bir değişiklik yok. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına riayet edelim. Aşılarımızı yaptıralım. İlimizde birinci ve ikinci doz aşısını yaptırmış 18 yaş üstü vatandaşlarımızın oranı %77,4. Yani oldukça yüksek bir oran. 12 yaş ve üstü vatandaşlarımızda aşıların tamamlanma oranı ise %74,95. Bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Yani ilimizde hem aşılama oranları yüksek hem de vaka oranları yüksek. Vaka oranlarında şunu da ilave etmem gerekiyor. Sadece ilimize has bir yükseliş söz konusu değil. Genelde bütün Karadeniz illerinde bir yükseliş trendinin olduğunu söyleyebilirim. Öbür taraftan yine yaptığımız testlerin vakaya dönüşme oranlarına da bir göz atmamız gerekiyor. İlimizde bu oran yani testlerin vakaya dönüşme oranı %18,55. Bundan şu sonucu çıkarmalıyız. Yani test yaptığımız her 100 vatandaşımızdan yaklaşık 20'sinde vakaya rastlıyoruz. Burada şunu hatırlatmak istiyorum. Hem sevdiklerimiz açısından hem de kendimiz açısından tedbirlere uymak hayati derecede önem taşıyor. Şimdi pandeminin ilk ortaya çıktığı günden bugüne kadar ilimizde yaklaşık olarak 1272 vatandaşımız vefat etti. Ben vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar niyaz ediyorum. Öbür taraftan yine hastanelerimizde şu anda 159 hastamız yatarak tedavi görüyor. 21 hastamız yoğun bakımda şu anda tedavisine devam ediliyor. 16 hastamız da entübe olarak yine hastanemizde tedavisi devam ediyor. Ben bütün hastalarımıza da Cenab-ı Hak'tan acil şifalar diliyorum. Allah hiçbirinin acılarını göstermesin.
Yani vaka artışlarında en başta mevsimsel etkilerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda biliyorsunuz sonbahar mevsimindeyiz. Zaten pandemi olmasa bile normalde sair zamanlarda grip vakalarında bir artış oluyor. Yani bu her sonbahar mevsiminde bu şekilde yaşanıyor. Dolayısıyla tedbirlerin yetersizliğinden değil, mevsimsel etkilerden dolayı. Öbür taraftan üniversite ile ilgili üniversitelerimiz açıldı malum. Şu anda eğitime, öğretime devam ediyorlar. Yalnız üniversitelerde de eğitimin bir kısmı yüz yüze eğitim şeklinde, bir kısmı da uzaktan eğitim şeklinde, yani hibrit eğitime geçilmiş durumda. Dolayısıyla ben eğitimin de bunda çok fazla etkili olduğunu düşünmüyorum. Şu anda 4. pik dönemini yaşıyoruz. Yani bundan önce de zaten 3 defa pik dönemi yaşadık. Türkiye'nin diğer bölgelerinde de zaman zaman bölgesel olarak böyle yükselişler oluyor. Bir müddet sonra vakalar düşüşe geçiyor. Bizim de şu anda yaşadığımız 4. pik döneminin etkisi. Yani.